Çanakkale'de 30.000 şehit, hepsi birbirinden yiğit. Bundan sonrasını tarihler yazar. Çanakkale'de analar ağlar. Derdime derman, garip halimi kan içmiş dağlar sanki düşmanımın ne analar ne bacılar. Çanakkale'de zaferler yatar.
Nasıl öldü dedim ben ona. Mehmetler ölmez, şehitler ölmez. Öldü denilmezmiş şehit olana. Mehmetler ölmez, şehitler ölmez.
Şehitler, bu vatanı canları pahasıyla koruyan şehitlerimiz, hiç itiraz etmeyip Allah yolunda şehit olmaları, vatanlarına duyduğu saygıyı ve hizmetlerinizi hiç ama hiç unutmayacağız. Siz olmasaydınız biz olmazdık bu topraklarda. Sizin değeriniz bizde çok önemli. Bitmez neferi bu vatanın, sırrı olmuş şehitlerimiz yatıyor. Lakin bu vatan onlar sayesinde duruyor. Teşekkürler.
Emin, doğru sözlü ve Müslüman bir tacir kıyamet günü şehitlerle beraberdir.